İmkansızlıklardır. En büyük düşmanınız içerideki enaniyet, yani egonuzdur. Şunu asla unutmayın. Din görevlisi cübbesiyle devleşen değil, cübbesinin içinde hiçleşen insandır. Bakın tarihe dönün. Bursa Ulu Camii'nin açılışına gidelim. Açılışta sultan var, paşalar var, devrin en büyük alimleri orada ama ilk hutbeyi okuması için kime işaret ediliyor? Fırınında ekmek pişiren, Somuncu Baba diye bilinen o garip dervişe. Neden? Çünkü o hademe-i hayrattı. Hizmet ehliydi, şöhret ehli değildi. Minbere çıktı, Fatiha suresini öyle bir tefsir etti ki ilkini herkes anladı, ikincisini alimler anladı, üçüncüsünü de hakikat ehli anladı denildi. Ama o ne yaptı? Sırrımız faş oldu dedi, bizi bildiler diye düşündü ve şehri terk etti. Kıymetli kardeşlerim, bugün sosyal medya çağındayız. İnsanların beni görün, beni beğenin, beni takip edin diye haykırdığı bir narsizm çağındayız. Somuncu Baba'nın bu kaçışı bize bir derstir. Görünür olma, hizmetkar olma mesajını taşır.